Durmuş'un rotasında şimdi maceralı bir yola çıkıyoruz. Abidjan'dan Kofo Kuva köyüne doğru yola çıkacağız. Yolda bakalım kameramıza neler takılacak. Oradan size renkli görüntüler sunmaya çalışacağız. Evet, Abidjan'dan yavaş yavaş yolumuza çıkıyoruz. Yolun kenarında bir araba görüyoruz. Herhalde çamurdan geçemedi. Bir inip soralım bakalım neymiş. Belki yardımımız olur. Böyle bir yerde tabii ki onlar bize, biz onlara yardım edeceğiz. Keyfe halukum?
Alhamdulillah.
Vous êtes quelle origine?
Moi, je suis Djoula.
Oui. C'était quoi ton nom?
Moussa.
Musa. Musa yolda kaldı büyük ihtimal. Burayı geçemedi. Biz de durduk. Hem bu arada bunu fırsata çevirerek biraz muhabbet edelim. Partez où maintenant?
Non, nous on est venu avec des géomètres.
Mühendisler burada yol çalışması yapıyorlarmış.
Voilà.
Mühendislerin şoförlüğünü yapıyor Musa. Burada böylece kalmış.
Piqué.
Merci Musa. C'est gentil.
Merci beaucoup.
Selam aleyküm.
Wa
Tu es magnifique. Evet arkadaşlar, biz yolumuza devam edelim. Bu arada bu göletten nasıl geçeceğiz ben de merak ediyorum. Evet arkadaşlar, geçtik. Şimdi önümüzde bir tane daha var. <laughs> Orayı da geçersek biz bu köyün yolunu rahat rahat buluruz gibi geliyor. İki tane gölet daha var. Bu köy yolları doğal olarak biraz bozuk. Dün de çok yağmur yağdı. Bu Afrika'nın iklimi 6 ay yağmurlu, 6 ay yağmursuz oluyor. Ama hava sıcaklığı çok fazla değişmiyor. Dün de çok aşırı bir yağmur yağdı. Ondan dolayı buralarda göletler oluşmuş. Yol kenarındaki bu ağaçlar dikkatimizi çekiyor. Bunlar kauçuk ağaçları. Şöyle bir yakından inceleyelim bunları. Türkiye'de küner ağaçları olur ormanlarda. Biraz onları andırıyor. Bunların kabuklarını soyuyorlar belirli bir miktarını. Daha sonra buralara tel koyup şöyle küçük küçük kaseler koyuyorlar ve bu kaselere buradan akan yağırlar, kauçuklar birikiyor. Şöyle size bir tanesini ben göstereyim.
Şu şekil bildiğiniz kauçuk birçok ürünün yapımında ham madde olarak kullanılıyor. Terliktir, döşektir, bunun gibi birçok şeyde ham madde olarak kullanılıyor. Yani kıymetli bir ürün. Buradaki gördüğünüz bütün ağaçlar yaklaşık dikildikten 7 yıl sonra kauçuk vermeye başlıyor. Mesela önce bir bölümünü kesiyorlar. Daha sonra diğer bir bölümünü kesiyorlar. Mesela bu ağacın kauçuğu komple alınmış. Buraya birikmiş. Şöyle biraz daha gidelim. Bu arada yılan çıyan yoktur inşallah buralarda. Biz terlikle geziyoruz ama eyvah eyvah. <laughs> Afrika'nın ormanlarında terlikle
La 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 la. La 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 le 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 le. Rumba, rumba, rumba. Que viva la rumba. Que viva la rumba. Que viva la rumba. Que viva la rumba. La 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 la.
Arkadaşlar her yerde hayat aynı. İnsanlar kanaat edenler mutlu, kanaat etmeyenler genelde mutsuz oluyor. Ama burada Afrika'da genel olarak gördüğüm insanların gözleri mutluluktan parlıyor. Arkadaşlar her tarafta kertenkele var. Şunlara bak. Ama bu kertenkeleler zararsız. Burada hatta faydalı olduğu söyleniyor. Sinek çok olduğunda bunlar haşeratları, sinekleri yiyorlar. Onun için bunlar zararsız hayvan. Debarkade köyüne gideceğiz. Bakalım orada bizleri neler bekliyor. Şöyle yolumuza devam edelim. Normalde arabayla öbür köye gidiliyor ama biz kestirmeden patika yollardan yürüyerek gidelim dedik. Onun için buralardan geze geze öbür köye doğru yola çıkıyoruz. Şöyle bir bakacağım ben şuraya. Aslında çok da fazla değil. Yerden bu kadar yükseklikte ama bu tahtalar olmadan da buradan gerçekten gitmek çok zor gibi gözüküyor. Zaten o bataklıktan mecburen geçeceksin. Orası çok fazla derindi. Şöyle biz devam edelim. Bak yine burada aynı şekilde bataklık var. Geldiğimiz köyde yaşayanlar bu tahtalardan, daha doğrusu bu köprüden, bu iskeleden geçerek buradaki okullarında okuyorlar. Biz de onlar gibi geçiyoruz. Biraz diyor çocuklar için diyor burası tehlikeli ama diyor biraz yoruluyorlar ama sorun yok diyor. Hepsi canavar gibi, hepsi cengaver. Okey, buradaki diyor bu nehir diyor okyanusun kıyısındaki lagünlere akıyor diyor.
Burama geliyor. Yani buradan düşersek biz hapı yuttuk ufaktan. Burkina Faso'dan geliyor diyor bu nehir diyor. Arkadaşlar bakalım ablamız ne taşıyor? Evet, balık kafası. Bizde nasıl sakatat çok tüketiliyorsa burada da sakatat olarak balığın sakatatı çok tüketiliyor. Bunu sarımsaklı, yağlı, soğanlı böyle güzelce kavuruyorlar. Ortaya farklı bir şey çıkıyor. Tabii bunu denemeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi balık sakatatının başlarının üzerinde yeri var. Comment je vais mettre? S'il te plaît, c'est moi qui vais mettre. <laughs> Arkadaşlar hayatta denge çok önemli. Burada hiç kambur yerli görmüyoruz. Neden? Çünkü hep kafalarında bir şey taşıyorlar ve hep dengede gidiyorlar. Böyle dik duruyorlar. Bizim gibi böyle pesimist, kambur, hayattan bıkmış halleri yok. Herkes böyle dik yürüyor. Aşağı yukarı 7-8 kiloluk yüküyle birlikte buradan bizim geldiğimiz yoldan geçecek. Salut, au revoir, merci, bye bye, bon courage. Biraz önce tarlalarından geçtiğimiz, size ham maddesini göstermiş olduğumuz manyoktan yapılan yemek işte bu. Bunların bir nevi aslında bu unu. Bu şekilde bunu hazırlıyorlar. Yaz, kış devamlı bunu yiyorlar. Çatal, kaşık öyle şeylere çok fazla ihtiyaç yok. Hijyenik bir şekilde devam ediyoruz. C'est quoi ça? Aa, suyumuz da geldi. Burada sular genelde bu şekilde torbalarda geliyor. Şöyle ben de bu arada su içeyim. Yanlış anlaşılma olmasın. Yeni yemek yediğim için şu anda yemeyeceğim. Ama arkadaşımız Cevdet burada alışmış buranın yemeklerine. Ama bu böyle yenmez ki, böyle yemen lazım. Çatalla yenmez bu kardeşim. Burada yaşıyorsan buradakiler gibi yiyeceksin yani. Bak ben suyu onlar gibi içiyorum. Acizane şimdi sizlere aceke yemeği yapacağım ben. Öncelikle acekeyi bu şekilde alıyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz elimizle. Elimi yıkadım bu arada. Je prépare bien madame.
Oui, c'est comme ça on fait.
On fait comme ça hein?
Oui.
Ok, bakalım işin ucu nereye?
On mélange bien.
Je mélange bien, iyi karıştır diyor. Ba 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 ba.
Tu mets un peu de sel.
Şimdi diyor birazcık diyor tuz at üzerine diyor. Şöyle hafif. Bu tuz biraz renkli.
Un mélange.
Biraz acı koyacaksın içerisine diyor.
Maintenant,
Ondan sonra biraz da diyor soğan koyacaksın diyor.
Mais huile.
Biraz da diyor yağ koyacaksın diyor. Hop koyduk.